Hey, gerçekten özür dilerim. Size ihanet ettim ve size kötülükler yaptım. Az daha sizi öldürüyordum. Sizi kötüye çevirdim. Gerçekten özür dilerim ama kendimi kontrol edemedim. Sanki birisi beni kontrol etmiş gibi oldu. Evet, bir daha bize bunu yapma, tamam mı? İhanet etme. Eskisi gibi dost olalım. Tamam mı? Evet, eskisi gibi dost olacağız. Tıpkı eskisi gibi. Her şey eski gibi olacak. Çok özür dilerim. Ağlıyorum resmen. Bir daha size ihanet etmeyeceğim. Lütfen beni bağışlayın. Demek arkadaşsınız he. Hmm, bunları patrona ileteceğim. Arkadaşlığınız bitecek. Kankalar, ben eve gidiyorum. Sana teşekkür ederim bilim adamı. Rica ederim. Ben iyi birisiyim. Hemen gideyim. Merhaba çocuk. Bilim adamına hiç güvenmiyorum. Ben güveniyorum yani. Bilim adamı iyi bir insan. Kötü bir şey, kötü birisi değil. Neyse, kapıyı açın. Öf, ben de evime gideyim ya. Evet anne, tost hazırlayın, canım çekti. He, olamaz, bu mor ayı da kim böyle? Olamaz, kaç geliyor. Aa kafam. Al bunu. Allah. Aa, kafama bir şey attı. Ne oluyor bana? Bu ne lan, böyle bir şey oluyor. Aa başım. Aa. Özür dilerim, bilim adamı beni gönderdi. Bilim adamı Eymen'i kötü yapmamı söyledi. Ne demek sen beni kötü yaparsın he? Bilim adamı mı dedi? Evet. Bilim adamına göstereceğim. Hani iyi birisiydi? O sizi kandırdı. Lütfen bilim adamına söylemeyin. Sen göreceksin. Demek bilim adamı bize böyle bir şey yapar. Bilim adamı yazıklar olsun. Biz seni iyi birisi bilirdik. Ama sen bizi kullanmışsın. Ne kullanması? Sen bizi kullanmışsın. Hiç boşuna yalan atma. Ben hiçbir şeyden haberim yok. Ben sadece Eymen'i kurtardım. Bir şey yapmadım ben. Sen nasıl beni kötü yaparsın pislik bilim adamı? Ben seni iyi bir insan sanmıştım. Ama sen dolandırıcıymışsın. Bizi aldattın. Niye böyle bir şey yaptın? Ben hiçbir şey yapmadım ki. Yalan atmayın. O yalan söylüyor. Evet, ben polisim. Bu on beş yıldır aranan bir suçlu. Tamam, gidiyorum. Git hapishaneye doğru. Tamam. Ama beni suçsuz yere yargılıyorsunuz. Evet, tamam, yaptıklarımı söyleyeyim. Ben Eymen'i kıskanıyordum. Onlar arkadaştı. Onların arkadaş olmasını istemiyordum. Bir gün Eymen onlarla küstü. Ben de bir iksir hazırladım. Bu iksir kötü bir iksirdi. Eymen içti ve güçlendi. Evet, bunu ben şeye yaptırdım. Eymen gece uyurken Mora'ya bolcana para verdim ve dedim ki git Eymen'in uyurken ona içir. O da yaptı. Sonra Eymen güçlendi ve kötüleşti. Sonra Eymen her şeyi unutmuştu. Kimse bilmiyordu. Onu çok kıskanıyordum. Yaptığımdan hiç de pişman değilim. Çünkü yaptığım iyiydi.
Ve onlar beni sürekli dışlıyordu Eymen onlar. Zonix onlar hep beni dışlardı. Bana bakarlardı. Derlerdi ki git sen bizle oynama. Ben de çok üzüldüm ve intikam almak istedim. Yaptığımın kötü olduğunu biliyorum. Ama iyi ki yapmışım çünkü onlar benimle dalga geçti. Ben de onlara gösterdim. Yaptığımdan pişman değilim. Ama özür dilerim. Çok kıskanmıştım. Onlarla arkadaş olmak istedim. Onlar beni kabul etmedi. Ben de intikam için böyle bir şey yaptım. Ve Eymen'i kötü bir yola sürükledim ve onu güçlü yaptım ve arkadaşlarından ayırmasını istedim. Videomuz bitmiştir. Final. Bye bye amına koyayım.